Arkey!
Rishabh! Hayır Rishabh! Hayır!
Arkey!
Rishabh! Rishabh aç gözlerini. Gözlerini kapatma, kapatma Rishabh!
Bir ambulans çağırsın hemen.
Rishabh! Rishabh! Bana bak, bana bak. Rishabh, sana bir şey olmayacak. Sana bir şey olmayacak. Rishabh! <laughs> Reşo! Reşo! Reşo bana bak. Sakın gözlerini kapatma.
Arkey sana bir şey olmayacak. Arkey! Arkey! Arkey!
Metu, Metu lütfen acele et.
Lütfen bir şeyler söyleyin efendim. Arkey nasıl? Çekilin. Nasıl? Durumu nasıl? Beyefendi lütfen, lütfen. Bize bunun nasıl olduğunu anlatın. Nasıl oldu?
Arkey, sana bir şey olmayacak. Güçlü ol.
Hayır. Reşu. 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 Hayır oğlum. Reşu hayır. Reşu.
Karıcığım, inanmamı sağlaman ve bunu elime bağlamam için bana bir sebep ver.
Arkey lütfen güçlü ol. Gözlerini kapatma. Açık kalsın gözlerin. Arkey.
Kenara çekilin.
Bir dakika. Siz lütfen burada kalın. Gidelim.
Lütfen bize güç ver. Engelleri aşmamız için. Düşmanlarımızdan koru. Bana hayatım boyunca cesaret ver ne olur.
Lütfen oturun Bayan Rada. Hiçbir şey olmayacak. Merak etmeyin. Tamam mı? Hiçbir şey olmayacak.
Rada, ben buradayım. Sakın merak etme. Tanrı korusun. Durumu kötüye giderse hiç şüphesiz her şeyimi feda etmeye hazırım. Onun için dua ederim. Bir damla kanım onun için yararlı olacaksa kendimi şanslı hissederim.
Alo. Aklını mı yitirdin sen? Patron vuruldu. Sen fikirlerimi öğrenmek istiyorsun. Senin insanlığın yok mu? Kapat şunu. Kapat hemen.
Bitu, ben dışarıdaki basına açıklama yapacağım. Yoksa rahatsız etmeye devam edecekler. Her şeyi yayınlayabilirler. Dipali çocuğum, sen Rada'ya bak. Ben gidip açıklama yapacağım.
Tamam.
Baba, ben de geleceğim.
Ha, tamam.
Bir aile gibi görünmeliyiz.
Tamam hadi.
Nefes alışı stabil değil.
Kalp ritmi stabil değil efendim.
Mermi kalbine çok yakın bir yere isabet etmiş. En kısa sürede ameliyata almalıyız. Çok kan kaybetmiş. İç kanama da var. Hastanın kan grubuna bak. Baktıktan sonra ailesinin de kan gruplarına bak. Tamam mı? Hadi hemşire. Acele edin.
Tamam efendim.
Hanımefendi.
Hanımefendi, umarım endişelenecek bir şey yoktur.
Durumu nedir? Bilinci açık mı?
Bir dakika lütfen bekleyin.
Bu...
Bayan Rada, lütfen oturun.
Neden benim Rişum'un başına geldi bunlar?
Ameliyathaneyi hazırlayın çabuk.
Tanrı'ya adak adamıştık. Her şey daha, daha güzel olacaktı. Neden Tanrım? Neden? Neden oldu bunlar? Rişu'ya bunlar olmamalıydı, olmamalıydı.
Anne bana bak.
Rişu, Rişu.
Rişu'muza bir şey olmayacak. Lütfen inan. Anne o gerçek hayatta da nasıl savaşacağını biliyor. Sence bunca yıldan sonra tekrar inancına sarılırken Tanrı onu cezalandıracak mı? Hayır anne. Güven bana lütfen. Arkey'e hiçbir şey olmayacak. Tanrı onu koruyacak. Gerçekten buna inan.
Madhu.
Arkey'in şu anki durumu nedir? Kaç el ateş edilmiş söyleyin.
Ne diyebilirim ki? İçeride hayatı için savaş veriyor.
Baba, bu abartı tavır sana yakışmıyor.
Peki nasıl vurulmuş?
Bir silahla.
Bunu bilmiyoruz. Ama bildiğim bir şey var ki bir babanın omuzlarına yüklenebilecek en büyük yük oğlunun cenazesidir. Bunu yapamam. Bu durumu görmeye dayanamıyorum. Yıllar sonra ilk defa bir festivale katılıyordu. Gülüyordu, dans edip şarkı söylüyordu, davul çalıyordu ve sonra bir anda...
Arkey'in bir düşmanı var mıydı Bay Batı'ya?
Onu seven ya da onu kıskanan milyonlarca insan var. Bunu kim yapmış olabilir bilemiyorum.
Arkey'in yanındakilerin bir alakası olabilir mi? Yani sizin de Arkey ile olan ilişkinize bakacak olursak?
Efendim, bir şey sorabilir miyim? Arkey'in durumu gerçekten nasıl? Bununla ilgili bir fikriniz var mı? Aranızdan su sızmaz da efendim.
Hey!
Böyle bir soruyu nasıl sorabilirsiniz? Ben onun babasıyım. O benim oğlum. Benim kanım o. Anladın mı?
Senin kanın benim.
Böylesine alçakça hareketler sizin evinizde olabilir. Ama bizim gibi düzgün insanlarda olmaz.
Peki söyler misiniz efendim, haraç konusunda telefon almış mıydı?
Yeter!
Ve yapım tarihleri...
Kesin.
Yeter, başka soru yok. Tamam.
Durun,
Ama efendim...
Evet.
bakın babam ağlıyor.
Başka soru yok.
Gel babacığım.
Yeter artık.
Efendim lütfen. Efendim, efendim lütfen, lütfen.
Lütfen çekilin.
Efendim.
Geride durun.
Neler söyleyeceksiniz?
Lütfen geri çekilin.
Durumu nasıl?
Çekilin diyorum. Çekilin lütfen.
Efendim, bir şeyler söyleyin.
Tamam.
Aa, ben de sizi arıyordum. Kan testlerinizi yaptırın. Hastanın kan grubu sıfır R H negatif. Elimizde sadece iki ünite var. En az beş üniteye ihtiyaç var.
Hemşire, diğer kan bankalarından alın. Geciktirmeyin. Burada oğlumun hayatı söz konusu.
Bakın, bayram nedeniyle her yerde trafik sıkışık. Diğer kan bankasından kan almak için çok geç olabilir. Bu yüzden doktor hastanın akrabalarından almamızı söyledi. Hadi gelin de kan testlerinizi yapalım sizin de lütfen.
E, hemşire hanım, akrabaları hangileri? Bakın bu üvey babası, ben de... E, e, demek istediğim akrabadan daha yakınız. Kanımızın her damlasında...
Bir sorun var. Hemşire hanım, bu ara iyi değilim. Doktorlar bunun nedeninin kan yetersizliği olduğunu söylüyor. Azıcık bir kan kaybı durumunda hayatımın tehlikeye gireceğini söylediler. Bu çocuksa çocukluğundan beri hasta. Şu beyaz yüze bakın. Hemşire hanım, annesinden, karısından ve diğer gelinden istediğiniz kadar kan alabilirsiniz. Yazılı izin veririm, sorun değil.
Testlerimizi yaptık, sakin olun. Şimdi sonuçları bekliyoruz.
Kanımızın ucuz olduğunu sanıyor aptal.
Vay canına baba. Gerçekten çok iyi oynadın. Biraz daha zayıf olsaydın ve bıyığın olmasaydı. Biraz daha genç ve açık tenli olsaydı seni filmlerde oynatırdım. Yemin ederim oynatırdım. Size genç, yetenekli ve çok yakışıklı Kuku Batia'yı takdim.
Şapşal şey, düşünmeden konuşuyorsun. Ne sözlerin ne de yaptıkların iyilik adına. Hadi yürü.
Dipali, su.
Su mu? Bana zehir ver. Ve Arkey'e yaptığın gibi bizim de hayatımız için savaşmamızı sağla.
Dipali.
Niye şaşırıyorsun? Bu durumun suçlusu sensin. Sen bile Arkey'in durumunun sorumlusu olduğunu biliyorsun. Sadece sensin. Neden Arkey'in hayatına girdin? Ha? Yok şunları değiştireceğim. İnanç ve güven getireceğim. Git, kendin bak. Sen inatçı olmasaydın Arkey bugün burada olmazdı. Biliyor musun Madhu? Sen Arkey'in hayatında güneş tutulması gibisin. O tutulma devam ettiği sürece hayatı kapkaranlık olacak.
Dipali, Arkey için endişelenmeni anlıyorum. Ama Tanrı'ya güven. O iyi olacak.
Yeter, yeter. Zaten, zaten senin bu söylediklerin Arkey'i buraya getirdi. Arkey'i Tanrı'ya gönderdiğin zaman mı duracaksın? Madhubala, şunu iyi anla. Sen gelmeden önce Arkey mutluydu. Mutluydu ve güvendeydi. Ama sen anlamaya çalış. Neden hayatından çıkmıyorsun? Neden onu rahat bırakmıyorsun? Bir ilişkin bile yokken onunla neden bu zorlama davayı devam ettiriyorsun?
Bu bir oyundu, anladın mı? Sen de ben de bunu biliyoruz. Bittiğini düşün ve sen yoluna git.
Dipali, bu bir oyun değil. Biz evlendik. Ve ben Arkey...
Aa, hadi ama.
Bir dakika. Daha bitmedi Dipali. Benimle istediğin kadar uğraşabilirsin. Bu benim için fark etmez. Ama doğrusu şu ki, ben Arkey'in karısıyım. Bizim bir ilişkimiz var. Benimle kutsal evlilik düğümü attı. Sadece dört düğüm atmış olabiliriz. Ama ben onun karısıyım. Ve ne olursa olsun ben onu bırakmayacağım. Arkey hayatı için savaşıyor. Ve ben onu destekleyeceğim. Ben onun karısıyım. Ve bu ilişkinin verdiği görevleri yerine getireceğim.
Mermi kalbine çok yakın bir yerden girmiş. Çok kanaması oldu. Şu an durumu gerçekten çok kritik.
Ne? Burada neler oluyor? Oğlum içeride. Ne yapacaksınız? Niye kimse bana bir şey söylemiyor?
Endişelenmeyin. Elimizden geleni yapıyoruz. Siz sakin olun.
Sabırlı ol. Kan tahlilleri geldiğinde tedaviye başlayacaklar. Tanrı'ya güven. Lütfen sakin ol. Ona kötü bir şey olmayacak.
Hemşire hanım, hemen kan tahlillerini getirin çabuk.
Hemen efendim.
Sen de benimle gel.
Tabii efendim.
Ne zaman öğreneceğiz?
Deniyoruz ama sen Arkey'in evden çıkmayacağını söylemiştin Bittu. Tüm bunlar nasıl oluyor?
Nereden bileyim? Evden çıkacağını bilmiyordum ki ben.
Arayan oldu mu?
Bittu, ne oluyor? Bu ne araması?
Ee, patron vurulmadan önce onlara parayı göndermezsek patronu bağışlamayacaklarını söylediler.
Ne araması bu? Kimler söyledi?
Ne araması Bittu?
Kimin aramalarından söz ediyorsun? Kim arıyordu? Kim arıyordu?
Patrona gelen telefonlarda haraç istiyorlardı.
Kim haraç için arıyordu? Kimdi onlar? Ne istiyorlardı?
yirmi beş milyon rupi istiyorlardı.
yirmi beş milyon mu?
Söyle bakalım sen ne yaptın? Her şeyi halledeceğini söylemiştin. Sultanı bulacağını söyledin. Ne yaptın? Şefin festival süresince on gün evden çıkmayacağını düşünüp her şey yoluna girer dedim. Ne yaptın sen?
Oğlumun başına böyle ciddi şeyler geliyordu ama sen ailesine söyleyecek kadar önemli görmüyordun, öyle mi Bittu?
Özür dilerim, başka çarem yoktu. Patron kimseye söylemememi istedi. Festival sırasında sultanın adamları aradığında patronu bulmaya çalıştım. Kalabalıkta görünmüyordu. Ona ulaşana kadar çoktan vurulmuştu. Ben, ben çok denedim ama olmadı. Senden özür diliyorum.
Merak etmeyin. Yakın zamanda arayanı da vuranı da bulacağız. yirmi dört saat içinde tüm detayları vereceğiz. Size söz veriyorum. Hadi.
Teyze affet beni. Senden özür diliyorum. Her şeyi kendim halletmek istedim. <laughs> Özür dilerim.
Bittu, kendini suçlama lütfen. Sen şefin ne derse onu yaptın. Buna mecburdun.
Radha Bhatia Hanım, Padmini Hanım, Dipali Hanım, Bay Bitu Sharma, Bayan Madhubala Kundra. Kan testlerinizin sonuçları geldi. Arkey'in kan grubuna uygun kişiyi de bulduk. Kendisi Bayan Madhubala Kundra. Hanımefendi, hemen kan almamız gerekiyor. Böylece ameliyata en kısa sürede başlayabiliriz.
Tabii hemşire hanım.
Arkey, bilincin açıldığında seni kurtarmak için yardımcı olduğum gerçeğiyle nasıl başa çıkacaksın? Bilincin açılacak. Birçok şey için daha kavga etmemiz gerekiyor. Lütfen güçlü ol, iyi ol.
Hanımefendi, lütfen bir şeyler yiyin.
Bu durumda çekim yapmasını mı istiyorsunuz? Kafayı mı yediniz siz? Her şeyi iptal edin. Doktor.
Bay Kanda'ya benimle ameliyathanede buluşmasını söyleyin.
Doktor bey.
Doktor bey.
Ne oldu? Neler oluyor? Neden herkes koşuyor?
Operasyon için hazırlanıyoruz efendim.
Madhu. Onlar ne yapıyorlar?
Ona hiçbir şey olmayacak. Sen merak etme. Hadi gel de otur.